Lanet olsun. Yapanı bulabilmişler mi?
Henüz bilmiyoruz patron.
Daha sıcak. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Zehir gibi de kokuyor.
Cidden midem bulandı.
Bunu yapan insan olamaz dostum. Çok profesyonelce hazırlanmış.
Kesinlikle. Hiçbir iz bırakmamış. Tek parça.
Çok temiz iş.
Güvenlik kayıtlarını kontrol ettiniz mi?
Arkadaşlar bakıyor.
Biz bir gidip bakalım. Bu iş bu. Bu kadın olamaz herhalde.
Sanmıyorum.
Masum yaşlı bir teyze.
Lanet olsun, ne yapıyor o?
Aman Allah'ım, yoksa... Hayır!
Kahretsin! Nasıl düşünemedik?
Kesinlikle, kesinlikle yaşlı bir teyze bunu yapamaz. Buna inanmam. Kesinlikle.
Hayır, hayır yapma. Ne olur, ne olur yapma.
Benim bir babaannem var Jack! İnanmıyorum!
Lanet olsun dostum!
Hay! Aman tanrım! Bu kadını bulmalıyız.
Ah!
Şuna bak, insanlar çığlık çığlığa nasıl kaçışıyorlar.
Lanet olsun dostum.
Küçük de bir çocuk var.
Lanet olsun! Avına yaklaşan bir aslan kadar masum.
Ayakta yaptı, gördün değil mi Moner? Ayakta.
Lanet olsun vahşet!
Bu kadın çömelmeden yapıyor dostum. Bunu bulamayacağız bence.
Lanet olsun, ben gidiyorum.
İlk defa böyle bir şeye denk geldim. Peki başhekim?
Şu anda lanet kıçıyla dışarıda açıklama yapıyor.
Dinlememiz gerek. Başhekim Bey, Hakim Bey, başhekim, bakar mısınız?
Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye lütfen, bir saniye beni dinleyin ya lütfen. Zaten zor durumdayız. Hastanemiz zor durumda. Bırakın da konuşayım lütfen ya. Tahtada bunu izah etmeye çalışacağım. Ve en...
Hastanemize sıçılıyor. Hastanemize.
Arka...
Başhekim Bey, böyle bir şey dünyaya çarparsa acaba e, bilinen neslimizin sonu olabilir mi?
Böyle yapacaksanız ben hiç açıklama yapmayayım ya.
Peki teyzemizin
Direkt e, kalıp çalışması yapılıp direkt bırak. İnsan değil. Biz zaten insan olduğunu iddia et. Öyle bir şey yok. E, benim göz ölçümüme göre bir bir buçuk metre civarı. Lütfen ya. Yaklaşık bir bir buçuk metreden düşen bir dışkı normalde paramparça olması gerekir.
e, ayakta
Yok. İshal, ishal yok. Evet. Taşlaşmış.
söyleniyor.
Biz bundan örnekler aldık. Belirli fosil örnekleri bulduk.